Herkese merhaba. Didim Altınkum'da sizlere site içerisinde 4+1 ayrı mutfaklı tam müstakil harika bir villa getirdim. Full eşyalı, A'dan Z'ye kadar eşyası döşenmiş. Siz sadece bavulunuzu, valizinizi alıp gelebileceğiniz bir villa tanıtımı yapacağım. Altınkum'dayız. Yeşilkent mevki olarak geçer. En yakın plaja 500 metre mesafede. Bakın en yakın plaja 500 metre mesafede ve burada gidebileceğiniz tüm plajların hepsi mavi bayraklı harika koylar. Havuzumuz var. Site içerisi burası. 9 dönüm arazi üzerine kurulu. Yani 9000 metrekare arazi üzerine kurulu. Toplam 18 adet tam müstakil villadan oluşuyor. Hepsinin ortalama arsa payları 500 metrekareye tekamül ediyor. Hepsinin özel araç otopark girişi var. Sadece ortak bir havuz alanınız var. Tabii ki burada hem güvenlik olduğu için hem havuz olduğu için aidata tabisiniz. Aidat fiyatını da öğrenip açıklama kısmına yazacağım. Sitelerimizin bakın villalarımızın hepsinde burada müteahhit firmanın yaptığı şeklinde özetleyelim. Hepsinde açılır kapanır bir pergole var. Açılır kapanır bir pergole. Bu mevkide bakın bu sitede eşyasız villalar 24 milyon. Eşyasız villa 24 iken burada sıfır eşyalı ve hiç kullanılmamış bir villa 24 milyon TL. Yani burada alırken bingo yapabileceğiniz eşyası içerisinde bir villadan bahsediyorum. Fiyatı çok güzel, mevki çok güzel. Yavaş yavaş villanın içerisine doğru gideceğiz. Size tüm detaylara değineceğim. Evrakta herhangi bir eksiği yok. İskanları alınmış. Yarın geldiğinizde müteahhitle işte bir fiyatta anlaştığınızda hemen oturup tapu gününe kadar konaklayabileceğiniz, tapu gününden sonra da tamamen sizin eviniz olacak bir villa burası. Fiyatını hemen söyleyelim, tekrarlayalım. 24 milyon Türk lirası satış rakamımız var. Drone görüntülerini videonun içerisine ekleyeceğim. Bakın burada çok güzel bir bahçe takımımız var. Aynı zamanda burada 8 kişilik büyük bir yemek bahçe takımı. Onun hemen sırtında kameranın yanında da bir tane salıncağımız var. Ekilebilir peyzaj alanınız mevcut. Yan taraftaki villa çitle kendisini ayırmış. Keza diğer tarafta üstünde sarmaşıklar var. Zaten bir süre sonra bu tamamen kapanacak. Kasım ayındayız. Aralığa gireceğiz neredeyse. Zaten otların durgunluğundan da anlayacak oluyorsunuz burayı. Evet, çatılarımız kiremit çatı, ışıklandırma sistemlerimizin hepsi çok güzel. Evrakta herhangi bir eksiği yok. Tekrarlıyorum, otopark kısmını gösterelim. Bu alanda burada bakın en önemli faktör şu. Şimdi sitede yapan görmedim. Burada şu kural var mı bilmiyorum. İşte bir tarafları kapatamazsın gibisinden bazı sitelerde bu kurallar oluyor. Ama yoksa eğer şu üstümüz açık ya, bu kısımdan itibaren şu beton alanı, seramik alanı cam mekanla kapatabilirsiniz. Burası size bir kış bahçesi alanı da sağlar. Yazın açarsınız, üstünü açtığınızda da zaten burası tekrardan açık bir alana dönmüş olur. Yan tarafta patlatma taş uygulamamız var. Oldukça güzel. Hemen arka alana doğru gidelim. Bakın bir villada olmazsa olmaz en önemli özelliklerden bir tanesi iki araçlık otopark. Hatta 3 araç neredeyse. Neden 3 araç diyorum? Geldiniz mesela hiçbir araç dışarıda kalsın istemiyorsunuz. SUV aracınızı şu arka bahçe alanının üstüne bile çıkartabilirsiniz. Çimenlerin üstüne basılma taraftarı değiliz ama isterseniz çıkartabilirsiniz. Otomatik kapı sistemimiz yok. Çekmek isterseniz elektrik altyapısı da mevcut. Bir de şöyle göstersene bu villayı. Şöyle göster.
Yarım ada şeklinde düşünün. Şimdi bakın, kameranın arkası deniz. Kameranın karşısı deniz. Benim şöyle kuzey yönüne gösterdiğim, pardon doğu tarafına gösterdiğim kısım da deniz. En uzak denize 1,5 kilometre, arkanızdaki plaja 700, karşımızdaki plaja 500 metre mesafede. Bu mevkide bundan daha iyi bir konsepte villa bulmanız çok zor. Tam müstakil villa almak istediğiniz diyelim. Arsası size ait 500 metrekarelik. En yakın fiyatlar 37'den başlıyor. Bu mevkide en yakın. Şöyle ayakkabımızı çıkartalım. Burası full eşyalı bir villa. Hemen villamızın içerisine girelim. Size detaylı anlatalım içeriği. Gel kamera. Gel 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 gel. Ev büyük. Ev çok güzel. Tüm detaylara değineceğim. Bakın sen de içeri ilk defa görüyorsun değil mi? Girdin. Şimdi lazer metremi dün biri aldı götürdü, geri getirmedi. Olsaydı size söyleyecektim ama ben size hemen anlatayım. 120 metrekareye yakın bir temel var. Bunun içerisinde 20 metrekare gibi yaklaşık bir alanı mutfağa bırakalım. 15-20 metrekareyi de bir yine merdiven boşluklarına ve merdiven altı tuvalete bırakalım. Geriye kalan 80 metrekare bizim salonumuz ve yemek masamız. 80 metrekarelik bir salondan bahsediyorum. Arkaya güzel bir vitrin yapılmış. Koltuklarımızın hepsi X large, büyük koltuklar, çok rahat. Videoya başlamadan önce çektik. Beyaz eşyalarımızın hepsi Siemens marka klimalarına kadar da. Duvar süslemeleri, dekoratifleri çok güzel. Bakın harika bir yemek masası. 6 kişilik teoride 6 kişilik ama 8 kişilik yemek masası diyebiliriz bunlara. 8 kişilik olarak kullanılabilir. Yukarıda led aydınlatmalarımız var. Hemen burada da güzel bir mutfağımız mevcut. Sık sık fiyatı tekrarlayacağım çünkü unutuluyor. Ne dedik? 24 milyon Türk lirası ama ben Siemens'in şu, bilmiyorum pahalı da olabilir belki ama hiç sevmiyorum şu tasarımı. Çok güzel bir marka Siemens. Hiç sorun çıkartmaz. Çıkarttığında da hemen yetkili servisi müdahale eder. Ama o renk bilmiyorum, bu bir mutfaklara uyuyor diye mi yapıyorlar? Hoşuma gitmiyor. Bakın burada bir servis penceremiz. Hemen Teka ankastre setlerimiz var. Siemens büyük bir buzdolabımız var. Yine bir sebilimiz var. Merdiven altı tuvaletimizi göster kamera. Bu alan gerçekten çok büyük ve çok güzel. Bakın çok büyük, çok güzel. Hemen yukarıya hızlıca çıkalım. Fiyat 24 milyon Türk lirası. 24 milyon Türk lirası. 4+1 ayrı mutfak, 80 metrekare bir salondan bahsediyorum. Bu mevkide alabileceğiniz en güzel villa. İki tane de ebeveyn banyolu yatak odamız var. Hepsine değineceğim. Vallahi büyük villa. İnsan gezerken yoruluyor. Kamera kendini aynada göstertme. Hemen burada da bir makyaj aynası var. Pufuna kadar hepsi yapılmış. Bu yatak odası da çok güzel. Hemen buradaki bir yatak odasına girelim hızlıca. Bu da aslında diğeriyle birebir aynı. Burada bir balkonu var. Balkonunda iki kişilik kahve takımı da atılmış. Hemen görünüyor değil mi? Tamam, çok yakın çekmene gerek yok.
Otellere gidersiniz ya, hemen yatağı süsleme. Bezlerden kırmızı gül kalp. Bu hesap. Aa, yerden ısıtmayı söylemedik. Burayı unutturma bana, biraz sonra göstereceğim. Bakın bu evin en güzel, en hoş yatak odası. Her evden bir tane aksesuar alsaydık ofisi dizmiştik. Hatta ofisi açıp kendi evlerimizi de dizmiştik. Almıyoruz. Tabii işin esprisine diyorum. Çok güzel aksesuarlar görüyorum bazı evlerde. Sıfır yapılıyor. Bunlar hepsi sıfır dizayn ediliyor. Gerçekten şu aksesuar işine girsek daha çok para kazanırız. Samimi söylüyorum. Göster. Bitti mi bitmedi. Gel buraya. Gel, burada ne var? Burada bir giyinme odası var. Giyinme kabinleri hepsi yapılmış. Işıklı, içeride dış bahçelerin minder takımları. Şurada saatliğiniz, takılığınız, anahtarlıklarınız. Hemen burada da geç böyle. Geç geç geç. Oradaki banyo lavaboyu da bir göster. Bahsettiğim villa yarım ada şeklinde düşünebilirsiniz bu mevkiyi. Üç tarafta denize açılıyor. Başta söyledim metreleri. Gel böyle balkonu göster. Çık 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 çık, beni gösterme. Balkonu göster. En uzak plaja 1,5 kilometre, en yakın plaja 500 metre. Bir tane daha plajımız var, o da 700 metre uzaklıkta. Bakın bunlar plaja mesafesi. Bu mevkilerde en değerli olan şey zaten burada buraya para yapan sahil olması. Göster buradaki banyo lavaboyu, bir de arka tarafı da göster. Boş villa 24 milyon, eşyalı sıfır, hiç kullanılmamış bir villa, showroom bir villa 24 milyon TL. İkisi de aynı rakam. İkisi de geldiğinizde size gösterebileceğimiz villalar. Tabii ki bu villayı eşyalı gördükten sonra ilk tercihiniz bu villa olacaktır. Çünkü içerisine eşya bedavaya gelmiş oluyor. Hemen banyo lavaboyu göster. Fiyatı 24 milyon Türk lirası. Sık sık tekrarladım çünkü atlayarak izleyenler oluyor, unutanlar oluyor. Evrakta herhangi bir eksiği yok. Yavaş yavaş aşağı inelim. 4+1 ayrı mutfak. Tamamen müstakil diyemem ama arsa içerisindeki tüm eylemleriniz size ait ve 4 cephe size ait. Tamamen müstakil gibi düşünebilirsiniz burayı. 2 adet ebeveyn banyolu, A'dan Z'ye full eşyalı. Akıllı ev sistemi yok ama tüm panjurlarımızın hepsi otomatik panjurlu. Yani bir villada isteyebileceğiniz tüm özellikler burada. Havlunuzu sırtınıza alarak buradan plaja kadar gidebilirsiniz yürüyerek. Ortalama 3-4 dakikanızı alacaktır. Havuza girmek isterseniz havuza girebilirsiniz. Bekçiniz var, güvenliğiniz var yani. Otoparkınız da var, daha ne olsun. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bizi ekstra olarak Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.